Ömrüme giriverdin gönlüme. Biz enayi miyiz? Harbi kendimi şu an enayi gibi hissettim. Dayı kullanacağın araba... Neyse. Direkten döndük. Abi bizim buradan uzamamız lazım. Nasıl bir şey yapacağız? Hemen buradan. Buradan, buradan. Buradan. Senin masken nerede kardeşim? Öcü gibi çıktın karşıma ya. Hadi be teyzeciğim. Yemin ederim şey oynuyoruz sanki. Satranç oynuyoruz ya. Al bir de buradan yak. Mithat. Niye kullanmıyorsunuz lan arabaları? Hakkını verin oğlum. Olan var olmayan var. Helal olsun ya. Adam harbi ışıklarda bekledi. Bekledi sonra dank etti galiba, şey oldu. Bisiklet kullandığını. Nereye gidiyorsun? Nereye? Kırmızıda geçeceksin. Ne yapacaksın? Duracaksın yine. Biz salak mıyız o kadar? Basmadık gaza. Aynen, çevirme için hazırlıklara başlamışlar. Hacı şeyi geçtik zaten. 9'u geçtik de ne yapayım? Şu aşağıdaki yukarı giden insanlar ne yapacak? Yani Büyükçekmece tarafına. Çoğu 10'da belki daha fazla saatlerde. Tabii şey saati olduğunda izin belgesi olursa çalıştığınız yerden alıyorsunuz zaten. Öyle oldu mu sıkıntı olmaz. Şu kadar, şu kadar ya. Aynen. El kadar çocukları salmışlar. Abi o aileye yazıklar olsun ya. Alıp götürseler gel sana şuradan bir şey vereceğim dese alıp götürse bitti bu kadar. Böyle bir yerde bırakılır mı çocuklar ya, ne olursa olsun. Reis bekle geçelim bir saniye dayıcım, bir saniye geçelim ya. Sanki ambulans kullanıyor. Patır kütür kafa kafaya giriyoruz. Lan aslanım benim ya. Sen nasıl bir kralsın? O nasıl bir makas atış ya? Ben böyle makas görmedim. Adam sollamadı, etmedi, hiçbir şey kalmadı. Işığı bile solladı. Ama şurada tıkanır. Çünkü orada ışık uzun sürüyor. Ama kralsın harbi, aracın hakkını verdi. Ne oldu, paket mi oldun? Hadi Melahat teyze bırak, hadi vedalaşmayı sonra yaparsınız ya. Tamam konuşursun telefonla. Mesaj atarsın WhatsApp'tan.